Hepinize TOPCon videosundan merhaba arkadaşlar. Beklenen video geldi. Akıllı ekim kendi kendine ekiyor. Sürücünün hiçbir şey yapmasına gerek yok. Hata payı sıfır. 500 dekarlık bir tarlada çalışıyoruz şu anda. İrtem'in altılı ekim mibzeriyle hangi tohum ekiyoruz? TOPCon nasıl çalışır? Her türlü soruyu birazdan operatörümüze soracağız. Geçelim. Traktörümüz 5430. Biçim videosundan görmüşsünüzdür belki, görmeyenler varsa. Makinamız çok güzel bir makina. Diskle gömüyor. Yaklaşık 4 parmak derinliğe gömüyor. Kapatma sistemi çok güzel. Yeni gördüm ben makinayı. Topraktan bahsedeyim biraz. Topcorn'un gelmiş olduğu çizgiyi görüyorsunuz. Yaklaşık 350 metrelik bir tarla mesafesi var. Ve hiçbir hata payı yok. Görüyorsunuz, dümdüz çizgi. Popcorn, popcorn. Popcorn patlamış mısır oluyor. Siz ona <laughs> alışın arkadaşlar. Video çok güzel bir video olacak umarım. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Arazimiz şu anda 500 dekarlık bir arazi. Toprak yapısına gelirsek toprak yapısı çok sert. Önceden ottu, ot biçildi. Onun üzerine dip kazan ve one way vuruldu. Tapan çekildi. Her türlü uygulamasını gördü. Yumuşatılmaya çalıştı. İki parmaktan sonrası zaten gayet güzel tavlı bir toprak. Topcorn'un çalışma prensibinden biraz bahseder misiniz?
TOPCon'lu ekim sisteminde %5 tasarruf olduğunu söylediler makine cihaz almadan önce. Biz de ona istinaden aldık. Mısır ekimi yapıyoruz bu sene. %5 dedikleri kadar varmış gerçekten.
Hata payı var mı çizgide?
Çizgide hata payı çok, yani 0 derece yani hata yok, yani hatasız bir ekim yapıyor.
500 dekarlık bir arazideyiz şu anda. Ortalama günlük kaç dekar arazi işliyorsunuz? Bununla.
Bununla ekim düzeni Topcon'da biraz yavaş ekim yapıyoruz. Yaklaşık olarak 6 kilometre hızla gidiyoruz.
Kuyruk miline çıkış?
Kuyruk mili 500 devirde kullanıyoruz. Ekonomik devirde. Traktörümüz 5430. Ekonomik devirde kullanıyoruz. Yaklaşık olarak günlük 120-150 arası dönüm arası yer işliyoruz.
Sizi yoruyor mu peki bu TOPCon?
TOPCon bizi yorduğu yok. Çok insan iş yaptıkça yapası geliyor.
Traktörden inseniz bile bu kendisi gidiyor.
Aynen öyle.
Sıraya kendisi giriyor mu peki?
Sıraya kendimiz sokuyoruz.
Dönüşleri kendimiz yapıp otomatik düzene, otomatik pilota bağlıyoruz.
İRTEM makinesinden bahsederseniz memnun musunuz?
Makineyi de yeni aldık bu sene. İRTEM makinesi. 6 sıralı mısır ekim makinesi. Teleskopik. Makinemiz de gayet güzel ekimi. Önceki ektiklerimiz mısırlarda %0 hata ile ekim yaptık. Çok güzel çıkışlar oldu.
Burada İRTEM'den gelen bir kablo var. O ne işe yarıyor?
O tohum kontrol ünitesi, tohum dökmediği zaman, tohum yatağına tohum dökmediği zaman ikaz veriyor. Ona göre tohumun bittiğini veya bir arıza olduğunu oradan anlayabiliyoruz.
Sıfır hatayla ekim yapabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki guslanın ağzı dolduğunda, çamur geldiğinde de o uyarısı veriyor mu?
Makinemiz diskli makine. Diskli makinelerde kolay kolay çamur gelmiyor.
En büyük
Ama tohum dökmediği zaman ancak o zaman uyarı veriyor. Ağzına çamur geldiği zaman uyarı vermiyor.
çamurda güzel bir çalışma yapabiliyorsunuz yani. Diskli makinede havalıya göre.
Çamurda fazla düzenli çok çamur olduğu zaman ekim yapılmıyor. Diskli makinelerde biraz daha tarla iyi hazırlanması gerekiyor.
Bu tarla hazırlığında ne çektiniz tarlaya ottan sonra?
Ottan sonra aysan çektik. 2-3 sefer aysan çektik. Yaylı tırmık. Ondan sonra tapan çekip ekim düzenine geldik. Tarlamız çok yağışa denk geldi. Otu biçmemiz çok yağışa denk geldi. Ondan dolayı biraz işçiliğimiz, maliyetimiz fazla oldu.
Sert bir toprak yapısı var arkadaşlar. Sürekli her yerinden ramuk geçtiği için traktör her yerinden geçti. Ramuk geçti. Ramork dememi istiyorsunuz siz. Ramork geçti. O yüzden hazırlanması da biraz zor oldu. Bazı yerlere dip kazan vesaire. Hava şartlarının zorluğundan da dolayı. Ama gayet güzel bir ekim yapılıyor şu anda. Ortalama toprağın altında ne kadar işliyorsunuz?
7 santim dereceyi 7 santime verdik. 7 santim altına işliyoruz şu an.
Toprağın 7 santim altı. Ortalama şu kadar mı oluyor?
Evet.
4 parmak, 2 parmaktan sonrası zaten gayet tavlı bir toprak. Tohum asla kuru da değil ve güzel bir çıkış yapacağını düşünüyorum. Bakacağız. Döndük, sıraya girdik. Topcorn'u yeniden açtık. Kendisi otomatik olarak sırasını buldu zaten. İndirdik ve devam ediyoruz. Çok seri, pratik. Hata payını sıfır. Dümdüz bir ekim oluyor. Topcon'un en büyük avantajlarından birisi hem ekimini yapıyor, hem çapasını yapıyor, hem ilacını yapıyor. %100 işçilikten tasarruf yani. Bırakın kendisi gitsin. Bazen uydudan çıkma oluyor sanırım.
Uydudan çıkma bazen çekmediği zaman telefon hattı İnternet gittiği zaman çekmiyor.
Buralarda pek sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Bizim burada olmuyor genelde.
O bilginiz olsun arkadaşlar. Hattınız çekmiyorsa, dağın başındaysanız o sizin için sıkıntı olabilir. Uydudan bağlandığınız için uydu çekiyorsa zaten Topcon'da da bir sıkıntı yaşamazsınız.
Şu anda 13 tane uydudan çekiyor şu anda.
13 tane uydumuz yer alıyor şu anda.
Evet.
Hiçbir direksiyonla işiniz yok, gazlı işiniz yok. Ayarlıyorsunuz. Kendisi gidiyor. Net 6 kilometre hızla. Hiçbir insan böyle bir ekim yapamaz. TOPCon ne kadar şu anda ortalama piyasası?
TOPCon'u biz 85 liraya aldık. 85 bin lira para ödedik.
Hangi traktörlere takılıyor? Her türlü traktöre takılıyor mu?
Her türlü traktöre takılıyor normalde.
Sadece kara direksiyon mu olması? Otomatik mi lazım?
Hidrolik direksiyonları daha aktif çalışıyor.
Yani 240'lığa gidip de bir tane TOPCon takmayın arkadaşlar.
Aynen.
Traktörümüz 5430 dediğim gibi. Çok konforlu ve kullanışlı bir traktör. Önde kepçesi olsun, Topcon'u olsun, tekerler olsun. Her çiftçiye lazım olan bir traktör. Arkadaşlar tohumumuza gelirsek makineyle ektiğimiz Everest, mayın Everest tohumu, sılajlık bir çeşit. En güzel yanlarından birisi sılajlıkta boşluk yapmazsanız veriminiz gayet fazla artar. Ve hiç sıkıntısız. Kaç santim ayarladıysanız o santim aralığında atıyorsunuz. Kaç santimde bir bırakıyor boşluğu?
Şu anda 14 santime ekiyor.
Sıra arası kaç santim?
Sıra arası 70, sıra üstü 14 santim.
14 santimse 14 santimde bir garanti atıyordur. 15 değildir bu. Gayet güzel. İrtemi de öneriyoruz. En sevdiğim yanı bizde bu şey yoktu. Kendisi uyarıyormuş direkt. Ben tüm sıralarda arkasından yürüyordum. Atmıyorsa direkt uyarısını veriyor zaten. İnkaz lambası yanıyor.
Evet, tohum kontrol ünitesi çok faydalı bir şey. Tohum bittiği anda göz boşluğu oluyordu çünkü önceden biz o tür sorunlar yaşıyorduk ama şu anda tohum kontrol ünitesi sayesinde sıfır hatayla TOPCon tohum kontrol ünitesi yaklaşık olarak bunları adam maliyetini hesap etsen iki adam bir de şoför üç adamın işini yapıyor bu alet. Bu alet.
Yakıtta bir düşürme oluyor mu? Aynı yakıtınızı yine harcıyor musunuz?
Yakıtta bir düşürme şöyle, sıfır hatayla ektiğin için sıra arasındaki boşluklar standart oluyor.
O da yakıtta %5 tasarruf olabiliyor.
Çapada da zaten hiç kesim olmuyor. Topcon kendisi yapıyor.
Çapada da ekim düzenine göre çapasını da aynı şekilde giriyoruz. İlaçlamasını da aynı şekilde girebiliyoruz. Aynı traktörle hasat yaparsak hasatında da icabında sıraylık mısırlarda hasatını da yapabiliyoruz. Yani sıfır hatayla işler yapıyoruz.
Her türlü işi Topcon yapıyor.
Aynen her türlü işi kolaylıkla yapıyor.
Topcon'u uyduya bağlarken önce tarlanın etrafını mı dönüyorsunuz?
Topkonlu uyduya bağlandığımız zaman ilk önce başlangıç noktası A noktasını belirliyoruz. Sonra tarlanın diğer ekeceğimiz alt tarafına gidiyoruz. B noktasını belirliyoruz. Ondan sonra ekipmanımızın genişliğine göre, arkadaki ekipmanımızın genişliğine göre Topcon'un geometrik şeyinde, çizelgesinde ekipmanın genişliğini giriyoruz. Ona göre hatları oluşturuyor. Hatları oluşturduktan sonra istediğin hatta ekim yapabilirsin.
Çok güzel bir makine. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar.
Hatlar dediğimiz şekil olarak şöyle. Hatlar bak oluşmuş. Şu anda ektiğimiz hat. Ektiğimiz hatları boyuyoruz ki ektiğimiz hatlar belli olsun diye. Boyama ekibi yapıyorlar. Şurada dönümünü ölçüyor.
Şimdi Topcon'u çıkartalım. Dönüşü falan yapalım.
Şu anda mesela Topcon'dan çıkarttık. Dönüş yapacağız. Dönüş esnasında Topcon'la dönüş yapamıyoruz. Tohum kontrol ünitesi tohum atmadığı için ışıklarda uyarı veriyor. Tohum atmadığını bildiriyor bize. Ne zaman teker dönmeye başladığı anda o ışıklar da sönüyor. Eğer ışıklar tekrar yanarsa bil ki ya tohumumuz bitti ya da bir sorun var. Topkonu devreye sokuyoruz geri gelirken.
Ve yeniden kendini hizaladı. Dümdüz gidiyorsunuz.
Aynen.
Ne yandan kol indirme derdiniz var. Ne dikkatli bir şekilde düz bir çizgi çıkarma derdiniz var. Kendisi dümdüz bir zaten ip gibi çizgi çıkartıyor. Görüyorsunuz, videoda yansıyor. Biraz da motorun sesini duyun. Disklerini görün. Kendisi direkt dümdüz bir ekim. Önde bir diski var. Önce tohum yatağını kırıyor. Yer açıyor sonra ve tohum içine atıyor direkt. Sonra kapatıyor. Çok güzel bir makina. İrtem'i de tavsiye ederim. Topcon'u da tavsiye ederim. Harika yani.
Böyle bir ekimden sonra yani mısır tohumunuz neyse, güzel de bir mısır tohumu seçtiyseniz maksimum verim elde edeceğinizi düşünüyorum. Ekimden sonrasına bir merdane geçilecek. Demir merdane. Tohum yataklarında hava bırakmamak için. Ondan sonra ekim yapılacak. Makine hafif geriye doğru. Koştum da yoruldum. Buraya birazdan dönüş yapacağız bir daha. Çizgisini göstereyim ben size. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama dümdüz yani, hata bulamazsınız. İp çekseniz bu kadar düz olmaz. Arkadaşlar tohum bitmiş. Şöyle göstereyim tohum yataklarını. Sırayla koyuldu. Makinamızı daha yakından göstereyim. Çok güzel bir makina. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.